Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yüksek dağların arasında kalmış bir nehir boyunca uzanan vadide tarih kadar eski bir köy vardı. Bu köy çevresindeki diğer yerleşimlerden çok uzakta, adeta zamanın unuttuğu bir yerdeydi. Yalnızca doğanın sesleri duyulurdu. Kuşların cıvıltısı, derenin şırıltısı ve rüzgarın hafif uğultusu. Köyün insanları sade bir hayat yaşardı. Tarla işlerinden sonra evlerinde sıcak bir çorba pişirir, akşamları aileleriyle bir arada olurdu. Fakat bu köyü diğerlerinden ayıran bir şey vardı. Hatice teyze. Hatice teyze köyün yaşayan hafızası gibiydi. Onun bilgi ve tecrübeleri köyün ortak hazinesi olmuştu. Efsaneler, masallar ve geçmişte yaşanan olaylar onun hafızasında diri dururdu. Ancak onun esas özelliği Allah'a olan teslimiyetiydi. Sadece dualarıyla değil, tüm yaşam tarzıyla bunu gösterirdi. Hatice teyzenin hayatı kolay başlamamıştı. Daha çocukken ailesini kaybetmiş, kardeşlerine bakma sorumluluğunu üstlenmişti. Köydeki diğer kadınlar gibi genç yaşta evlenmişti. Fakat mutluluğu kısa sürmüştü. Eşi bir maden kazasında hayatını kaybedince oğlu Yusuf'la yalnız kalmıştı. Yusuf'u büyütürken çektiği sıkıntılar onu hem güçlü hem de sabırlı bir kadın yapmıştı. Oğlu genç yaşta köyden ayrılıp büyük şehre çalışmaya gitmiş ancak bir daha geri dönmemişti. Hatice teyze onunla yalnızca birkaç mektup üzerinden iletişim kurabiliyordu. Yine de bu durumu bir imtihan olarak görüyor, sabırla yaşamaya devam ediyordu. Hayatta başıma gelen her şeyin bir nedeni var derdi köydeki genç kadınlara. Allah kulunu hiçbir zaman sebepsiz yere sınamaz. Hatice teyzenin hayatındaki en büyük teselli kaynağı Kur'an'dı. Her gün sabah namazından sonra pencerenin önünde oturur ve Kuran okurdu. Onun sesi sabahın sessizliğinde yankılanırdı. Komşuları Hatice teyze Kuran okuyunca sanki tüm köyde bir huzur dalgası yayılıyor derdi. Çocuklara ve gençlere de Kuran öğretirdi. Sadece okumayı değil, anlamayı ve yaşamayı da öğretirdi. Kur'an'ı sadece okumak yetmez derdi. Onun ruhunu anlamak, hayatımıza katmak gerekir. O sabah Hatice teyze her zamankinden biraz daha erken uyanmıştı. Bahçesindeki gülleri suladı, derin bir nefes aldı. Rabbim bana verdiğin bu güzel ömür için şükürler olsun diye içinden geçirdi. Ardından evine girip her zamanki yerine pencerenin önüne oturdu. Kur'an'ını açtı ve okumaya başladı. Sabah güneşi yüzüne vuruyor, sesi rüzgarla birlikte yayılıyordu. Komşuları onun Kuran okuduğunu duyuyor ve evlerinde işleriyle meşgul oluyorlardı. Ancak bu sefer onun sesi alışılmışın ötesinde bir dinginlik taşıyordu. Öğleye doğru komşusu Zeliha ona süt getirmek için kapısını çaldı. İçeriden bir ses gelmeyince hafifçe kapıyı araladı ve içeri girdi. Hatice teyzeyi secde pozisyonunda elinde açık Kur'an'ıyla buldu. Yüzü sanki bir ışık yayıyor gibiydi. Zeliha onun vefat ettiğini anladı ve gözyaşları içinde köy halkına haber verdi. Haber köyde hızla yayıldı. Herkes büyük bir hüzünle Hatice teyzenin evine akın etti. Kadınlar onun evine girdiklerinde dualar ederek ağlıyor, erkekler ise evin önünde sessizce bekliyordu. Hacı Mustafa, köyün yaşlı imamı, gözyaşlarını tutamıyor ve dua ediyordu. Allah'ım, bu kulun sana layık bir şekilde yaşadı. Onu cennetine kabul et. Köy halkı Hatice teyzeye olan sevgilerini göstermek için seferber oldu. Genç kızlar en güzel çiçeklerden buketler hazırladı. Erkekler mezarını kazdı. Onun son yolculuğu herkesin katıldığı bir törenle gerçekleşti. Hatice teyzenin defin işlemi tamamlandıktan sonra köy halkı mezarın başında toplanıp dua etmeye başladı. Ancak tam bu sırada kimsenin beklemediği bir şey oldu. Mezarın yakınından ince, melodik bir ses yükseldi. Bu Kuran tilaveti gibi bir sesti. Üstelik bu ses Hatice teyzenin sesine çok benziyordu. İnsanlar korku ve hayranlıkla birbirine baktı. Ses giderek daha net hale geldi ve herkes sessizce dinlemeye başladı. Hacı Mustafa dualar ederek Allah'a yakardı. Ya Rabbi, bu olay bizlere bir ders ve ibret olsun. Bu kulun senin yolunda yaşadı. Eğer bu bir mucize ise hikmetini bize aç. Ses bir süre sonra kesildi ancak halkın kalbine derin bir huzur yerleşmişti. O gece mezarın üzerinde bir ışık belirdi. Bu ışık sabaha kadar orada kaldı. Bu olaydan sonra köyde büyük bir değişim yaşandı. İnsanlar Hatice teyzenin hayatına örnek almaya başladı. Daha hoşgörülü, daha sabırlı ve daha yardımsever oldular. Onun mezarı bir ziyaret yeri haline geldi. Çevredeki köylerden insanlar da bu mucizeyi duyup mezarı ziyarete geliyordu. Hacı Mustafa bir gün köy meydanında topladığı halka şöyle seslendi. Hatice teyzenin hayatı hepimiz için bir ders olmalı. O Rabbine olan sevgisiyle yaşadı ve huzurla öldü. Biz de onun gibi yaşamaya gayret etmeliyiz. Kısa bir süre sonra bu mucize köyün dışına yayıldı. Şehirden gazeteciler ve araştırmacılar köye geldi. Bazıları bu olayın bir efsane olduğunu düşünürken bazıları gerçekten bir mucizeye tanık olduklarına inanıyordu. Bir grup alim köye gelerek olayı inceledi. Hacı Mustafa ve köy halkı onlara olan biteni tüm detaylarıyla anlattı. Alimler mezarın başında dua ettikten sonra bu olayın Allah'ın bir hikmeti olduğunu söylediler. Kur'an-ı Kerim insanlığın en büyük rehberi ve müminlerin yol göstericisidir. Onu okumak, anlamak ve hayatımıza tatbik etmek hem dünya hem de ahiret saadetinin anahtarıdır. Kuran sadece bir ibadet aracı değil, aynı zamanda insanın varoluş gayesini anlamasına yardımcı olan, hayatı anlamlandıran bir mucizedir. Onu okumak Allah'ın kelamını doğrudan kalbimize indirmek gibidir. Bu da insanın ruhunu arındırır, kalbini huzura kavuşturur ve düşüncelerini berraklaştırır. Kur'an-ı Kerim okumanın faziletleri sayılamayacak kadar çoktur. Peygamber Efendimiz, kim Kur'an'dan bir harf okursa ona bir sevap vardır. Her sevap ise 10 katıyla yazılır buyurarak Allah'ın kelamını okumaya ne büyük bir mükafat biçildiğini ifade etmiştir.
Kuran her harfinde ayrı bir hikmet ve sevap barındırır. Bir harfin bile bu kadar değerli olduğu bir kitap elbette ki insana manevi bir zenginlik kazandırır. Kuran kıyamet günü okuyanlara ve onunla amel edenlere şefaatçi olacaktır. O hem bir dost hem de bir savunucu olarak insanların yanında yer alır. Peygamber Efendimiz Kuran okuyun çünkü o kıyamet günü okuyucusuna şefaatçi olarak gelir buyurmuş ve bu müjdeyi vermiştir. Onu öğrenmek ve başkalarına öğretmekse bir müminin yapabileceği en hayırlı işlerdendir. Bu konuda yine Peygamber Efendimiz sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir buyurarak bu görevin nedenli önemli olduğunu vurgulamıştır. Kuran okunan yerlere melekler iner, o ortamı kuşatır ve rahmetle doldurur. Kuran okunan evi bereketlendirir ve şeytanı uzaklaştırır. Peygamberimizin şeytanın girmediği ev içinde Bakara suresi okunan evdir hadisi Kur'an'ın manevi koruma sağladığını açıkça göstermektedir. Bir evde Kuran okunuyorsa o evde huzur, bereket ve mutluluk bulunur. Aynı zamanda Kuran okuyan kişi Allah'ın rızasına yakışır ve onun rahmetine nail olur.